Boş sokaklarda bekledim bana geri dönmeni. Üşüyorum, gel tut elimi. Unutmadım gözlerini, seviyorum demesi. Söyle hayat böyle geçer mi? Saatlerce bakışırdık, harbi çok yakışırdık. Çekemezlerdi takışırdık. Akşam olur tartışırdık, hemen şaşırırdık. Uzun sürmeden barışırdık. Unutmadım seni, senin küsüp gitmelerini. Söylesene hiç mi sevmedi? O yalancı kalbim beni her şey sürükledi. Söyle hayat böyle geçer mi? Gider yaptım bu hayat ama yoktun yanımda. Kokun düştü yine aklıma. Maddeler girdi kanıma deplasman yolunda. Yaşadığımı söyle geçer mi? Senin gibileri yüzünden bizlere serseri dövmeler façalar bitirdi. Allah affetsin bizleri, sinir krizleri. Söyle Allah'ım affeder mi? Kim giriyor şimdi eve? Tanıştır anneni. Sakın umut vereyim deme. Denk gelirsem sevgilinle onun gözü önünde. Allah'ım yardım et bizlere. La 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 la. Koşu arkası hayatlar. La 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 la. Lay la lay la lay la lay lay. La lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay.